Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda dünyanın en iyi oyuncularıyla birlikte oynadım. Hem yanımda da çok iyi oyuncular vardı hem de karşımda da çok iyi oyuncular vardı. Zaten dün attığım videoda size akşamına yayın açıp Pro Lig yapacağımı söylemiştim. Ama maalesef bazı teknik aksaklıklardan dolayı yayın açamadım. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu akşam da açabilir miyim bilmiyorum ama açma ihtimalim bayağı yüksek. Kick'te de her gün yayındayız. Kick'e de gelebilirsiniz. Şöyle aşamalıya geldiğim zaman 10.876 puana kadar yükseldim. Dün bir 200 puan civarı daha kastım ve iyi oyunculara karşı oynayarak sağlam galibiyetler aldık. Son bir 325 puanımsı bir şey kaldı. Pardon, 400 puanımsı bir şey kaldı. İnşallah bunu da halledip Pro Lig olacağız. Bitmesine de son 20 saat 16 dakika kalmış zaten. Bugün son gün artık, olduk olduk. Videoya geçmeden önce de bu videoya 1000 like atarsanız çok mutlu olurum. Hızlıca videoya geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda Crow, Mario, Lucas var. Karşıda da Ope ve Drake var. 4 tane pro var yani maçta. Yanımdaki prolar da iyi oyuncu. Tier B takımı diyebiliyorum. Karşıda da Ope ile Drake var. Biz Ope'ye karşı dün gece oynadığımız zaman, daha doğrusu ben oynadığım zaman Ope dünyada 11.ydi. Ve ben Ope'yi yendikten sonra 120.liğe kadar vesaire düştü. Ve Drake de var yanında zaten. Ve Hank aldılar. Pick sırasını öğrenmek istiyorsanız ki klasik Frank'imiz var burada. Pick sırası biz first pick B'yi aldık. Rakip de Hank ve Meeple almayı tercih etti. Sonrasında biz de Frank ve Melody almayı tercih ettik. Onlar da son pick'e Carl aldı. Zor eşleşmeydik. İyi oynayan kazanacaktı. Burada Melody güzel tutuyor burayı. Burada Drake'in atma şansı vardı ama mermisi dolmadığı için büyük ihtimalle şut çekemedi. O yüzden geç kaldı biraz. Ve buradan Lucas mükemmel bir gol attı bu arada. Hani gerçekten güzel bir gol attı. Rakip de beklemiyordu. Ope ultisine boşa attı. Ben sahada tek görevim Hank'i tutmak. Bilirsiniz, normalde ben burada Frank oynadığım zaman genelde agresif oynarım. Ama bu sefer agresif oynamayı seçmedim. Çünkü karşıda tecrübeli ve bilir oyuncular olduğu için öyle oynamamam gerekiyordu. Zaten Hank bana sadece bir vuruş atabiliyor. Sonra diğer mermisi dolana kadar tekrardan doluyor. Hank burada bomboş bir hiper atıyor. Hank'e gelen son nerf'ten sonra gerçekten çok kötü oldu. Burada Mario çok kötü bir şekilde düşüyor. O oradan düştüğü için ben buradan rushlamaya gidiyorum. Burada saçma şeyler yapıyorum ama zaten kontrolü bir tık aldırmış oluyorum bize. Adamlar rushlayamıyor üstümüze. Mario buradan sola doğru şut çekiyor. Bu bayağı riskliydi bu yaptığı şey. Sağ tarafa doğru pas atsa daha güzel olurdu ama buradan da şey yapıyoruz. Ben burada direkt Hank'in üstüne koşuyorum. Çünkü bana hani mermisi de yok. Vuramayacağını biliyorum. Burada Drake'e bir mermi tutuyorum. Bu sefer Drake'e gitmeye çalışıyorum derken sağdan Ope'yi düşürüyor bizimkiler. Mario buradan çok iyi baskı kuruyor. Ama Drake ittirmesi olduğu için maalesef bir şey yapamıyor. Ben buradan topu kaçırıyorum ve B'ye pas atıyorum. B buradaki golü atabilirdi ama unlucky oldu. Yapacak bir şey yok.
Her zaman gol atacağız diye bir şey yok zaten. Burada hala kontrolde kalmaya devam ediyoruz. Çünkü zaten önde olan takım biziz. Ben burada hiper basıp direkt koşuyorum. Drake'i kesiyorum. Sonrasında OP'yi kesiyorum. Bizimkiler de burada Hank'i kesiyor derken top çok saçma bir şekilde yine aşağı gidiyor. Yani bu maç olabildiğince unlucky gelmeye devam ediyor başımıza. Ben burada ikisini tutuyorum. OP'yi ulti atarken Drake burada kesiyor beni. Burada gadget'ım da dolduğu için burada güzel bir şekilde OP'yi kesiyorum. Drake'in de canını bir bırakıyorum. Ve bizimkiler buradan kalanını tamamlayarak 2-0 yapıyor maçı. Ve 2-0 güzel bir şekilde ilk setimizi OP'lere karşı alıyoruz. İkinci maça geçtiğimiz zaman aynı şekil oynamaya devam ediyoruz. Zaten maça giriş ekranında profillerden de gördüğünüz gibi 4 tane pro var. Ve ben Hank'le birlikte Master 3'üm. Drake bu sefer sağa geliyor, Hank sola geliyor. Çünkü Hank beni sağda kesemiyor maalesef. Ama Drake de beni kesemiyor derken burada çok iyi bir şut denemesi yapıyor OP ama maalesef girmiyor. Bizim birinin çektiği şut gibi giriyor. Ben burada gidip Hank'i çekiyorum gadget'ımla birlikte ve bir son vuruşu yapıyor derken buradan OP çok güzel bir açı görüyor ve golü yakalıyor. Bu bizim için çok kötü oluyor çünkü 1-0 geri düşüyoruz ve çok bir atak kombomuz yok. Adamlarda Hank vesaire var. Atak kombomuz var ama adamların komp bir tık daha savunma için daha iyi. Ben burada biraz ileri gidiyorum adamlar bize baskı kurmasın diye. Sonra geri çekilip canımı doldurmaya devam ediyorum. Burada Drake boşa bir gadget basıyor bence. Burada gadget basmanın hiçbir manası yoktu. Çektiği şut da saçmaydı. Ben buradan sola B'ye doğru atıyorum. B şuradan şutu güzel çekse gol girebilirdi. O ilk maçta çektiği gibi ama maalesef çekemiyor. O yüzden adamlar hala önde olmaya devam ediyor. Ben burada Carl'ın gadget'ının bitmesini bekliyorum. Sonrasında sağdan pushlayacağım. Solda zaten Hank var. Sağda Carl bana bir şey yapamaz. Şöyle sağ tarafa doğru pas atıyor Lucas. Ben topu geri alıyorum ayağıma. Sonrasında burada Mario hiperi olduğu için bekliyor biraz rushlamak için. Ben de burada Mario'yu bekliyorum. Burada hiperiyle birlikte giriyor ve Drake'i kesiyor. Sonrasında ben burada B'ye güzel bir pas veriyorum ve B atarak 1-1 yani 1-1'e getiriyoruz durumu. Sonrasında Hank'in hiperi olduğu için ben biraz ileride oynuyorum. Hank sağa gelmeye devam ediyor çünkü beni sağda Meeple da alamıyor. Burada bir hasar yiyorum ama önemi olmuyor. Çünkü bir çok güzel bir şekilde orada tutuyor. Burada çok güzel bir şekilde bu arada bir tık geri saracağım burayı. Bakın arkadaşlar, B burada hiperiyle çok güzel slow atıyor. Ve ben Drake'in gadget'ını yememek için sol yerine en sağa gidiyorum. Bakın en sağa gidiyorum. Kaleye doğru yürümüyorum direkt. Ve burada Drake'in gadget'ını dodge'ladığım için golü atabiliyorum ve bizi öne geçiriyorum. 2-1 oluyor. Zaten adam direkt palyaço basıp yanındaki dünyanın en iyi oyuncularını toksiklemeye çalışıyor yani, anlamadım. Ama Drake gerçekten orada bir hata yapıyor yani, o kadar basit basmaması gerekiyordu. Burada adamlar çok iyi baskı kuruyor. Canımız yok ve anlık hasarımız yok bu arada. Burada mecburen OP kaleye girip golü atıyor. Çünkü dediğim gibi benim canım full, gadget'ım yok. B'nin de güçlü vuruşu yok. Ve durum burada 2-2'ye geliyor. OP burada gadget'la güzel bir alan kontrolü alıyor. Ben solda Hank'i tutmaya devam ediyorum derken OP çok ince bir çizgi görüyor. Ve o ince çizgiye golü atıyor. Vallahi çok güzel attı zaten. Neden iyi olduğunu da burada tekrardan kanıtlıyor. Sonrasında 3. maçımıza girdiğimiz zaman hani 2-1'den fazla çevirdik maçı. Yani adamlar iyi çevirdi. Bir tık moral bozukluğu falan yok. İki takım da aynı şekilde yedi çünkü. Burada Drake çok güzel bir hasar yiyor Bea'nin gadget'ından ve ben direkt sağdan pushlamaya başlıyorum. Tam Drake'i kesecekken gadget basıyor. Burada çok tilt alıyorum. Önceki maçı yenildikten sonra hani zaten Meeple benim çok sevmediğim karakterlerden bir tanesi okeydi. Çünkü sürekli ittirmesi benim aşırı sinirimi bozuyor. Burada Drake'in gadget'ında olmadığını bildiğim için deli gibi koşuyorum ama gadget'e doluyor ben gidene kadar. Ama benim mermi hızım olduğu için onu bekliyorum ve çok iyi bir timingle Meeple'ı kesiyorum. Solda da Hank'le Carl öldükten sonra Mario çok güzel bir şekilde golü atıyor. Zaten yanımdakiler takım arkadaşı sanırım. Tagları da aynı. Sonrasında sağ Meeple geliyor ve Meeple'dan çok fazla hasar yiyorum ben bilerekten. Sonra canımı doldurmayı bekliyorum. Derken bir çok güzel bir güçlü vuruş atıyor oradan. Ben buradan güzel bir gol denemesi yapıyorum ve çok sağlam bir golle 2-0 öne geçiriyorum takımı. Ope'nin boşa gidiyor hiperli ultisi. Sonrasında Hank burada palyaço basmaya devam ediyor ve bizim bir gadget attığı zaman ben burada Ope'yi düşürmeye çalışıyorum ama Drake gadget atıyor. Ama sonrasında burada deli gibi bir çekme atıp hepsini low bırakıyorum ama burada Mario'nun gol atma şansı varken gol atmayı tercih etmedi niyeyse. Kontrol oynamayı tercih etti. Belki de en iyisini yaptı. Belki kontrol ataktan gol de yiyebilirdik. Ben burada sola doğru yürüyorum. Drake solda tek olduğu için burada çok güzel bir açı vardı bu arada. Son anda yakaladım. O açıyı bak geri sarıyorum tekrardan. Böyle sola doğru gidiyorum. Drake şutu biraz daha erken çekseydi, duvardan falan sektirse ki %100 atabileceği bir gol duvardan sektirse ultiyle vesaire. Ama burada ben Drake'in böyle bir hata yapmasını bekliyordum zaten. Ki o hatayı da yaptı derken burada Mario mükemmel bir şekilde Drake'le Carl'ı kestikten sonra 3. golü atıyor. Ve 2-1 bir şekilde Ope ve Drake'i yanımda Mario ve Lucas'la yenmiş oluyoruz. Bizim Lucas çok sağlam oynamış maçta zaten. 172k vurmuş. Karşı Hank 2'ye 11 oynamış. Bayağı fitlemiş. Drake de fitlemiş. Tek pozitif KDA zaten Ope'de. Bizim takımın tamamı pozitif. Benle Mario döngüdeyiz zaten. Ve bu maçtan sonra güzel bir şekilde artı 130 puan aldık. Karşıda iki tane pro olduğu için. Ve 130 puandan sonra 10.876 puana kadar yükseldik. Şu an dediğim gibi zaten toplam bir 350-375 puan falan eksiğim var. Bunu da inşallah bu akşam halledip sonunda Pro Lig'e ulaşmaya başaracağız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.